Basır. Ulan ben mi kazanacağım? Köpek oğlu.
Bastır bastır.
Tamam.
Diyen bu seni yenecek. Aha. Bir sen bir o. <laughs> Al gayret. Olan karizman yerle bir oldu Ali.
Daha sen elinden kaldır.
Vurma vurma, tepik vurmak yok.
Ulan başını şey olsa basamıyorum. Başını kaldır. Ay bu hile yapır, başını kaldırır.
<laughs>
Hile yapmak yok.
Ay tuz taşına devirecek seni.
Senin ben bu başınla başında
Evet, şu anda Teke 1-0 önde.
bir değil.
Ali, evet Ali gerisin geriye götürdü.
Yaman değil bu.
Teke'ye 5 puan.
Ulan senin ben.
Evet, Ali de biraz direndi. 1 puan Ali'ye.
Ya bunun boynuzları var.
2 puan Teke'ye.
Elim kırıldı.
Vurma vurma, vurmak yok.
<laughs> Ne var?
Faul. Faul yapırsan.
Bak özü gelir bak.
Yine gördüm. Vurmak yok dedim sana.
Korkusundan gelir.
Korkutma.
Sen gel lan.
Onu sinirlendirersense seni 50 metre götürer.
Allah.
Tabii canım, sürükleyer götürer. Neye uğradığını şaşırırsın.
Ay. Bak gidiyorsun. Oğlum sağda koy bak bunu.
<laughs>
Gel bak. Gel buraya. Kayınço. Kayınço naman kızdı sen. Hele bir dur. Ha, bir işim var. Bir dakika. Bir dakika durabilirsin. Bir dakika dur ya. İşim var. Bir dakika bunu da. Sağ olasın. Tamam hadi ya.
Haydi Teke. Haydi Teke bastır.
Ay. Zülfikar devesi. Cansever teke. Bunun harası cansever. Bakın da boynunla döndüreceğim.
Milim milim birbirlerini itmeye çalışırlar.
Hop böyle dönme.
Yani bir de beni hadi yapalım.
Evet, Ali aşağı düştü. Teke yukarıda. Şimdi eşitlendiler.
Hayır.
Bastırdı, evet, teke bastırdı. Teke götürüyor. Evet, Ali'yi sürükledi. Gerisin geriye götürmeye çalıştı. Ali farklı stiller uyguladı.
Hayır ne? Yok. Tamam.
Pühme, pühme, boynuzunu pühme. Faul.
Ay boynuzu var bunun.
Ali bir faul yine aldı.
Ay ne faylı?
Vurma, vurma. İki faul.
Ay
Bir de sarı kart.
bir dakika ya, bir dakika bu duruyor.
Bırak şimdi, bırak elden. Elden bırak. Biraz toparlayın kendinizi. Öbür tarafa git. Git öbür tarafa. Çok uzağa gitme. Böyle gel.
Şey.
Şimdi davet et.
Korkma.
İkinci round gelecek. Birinci roundu teke kazandı. Evet, ikinci rounda başlayacaklar. O anda da o bir ikisi dövüşmeye çalışır. Teke vazgeçmir.
İzleme lan. Baba. Bunu bak boynuzuna takacağım.
İkinci round için teke hazır.
Bekle bekle. Bir eldiven tak. Dur lan. Gel gel. Anca ya. Gel. Gel kafası.
Ali'de güç kalmadı ki.
Ay ya bu nedir? Ah, ben ucundan tuttum da yavaş yavaş.
Hadi Ali. Ne biçim bastırırsan ya? Biraz bak şuradan tut. Oradan değil, buradan. Sanki sen su bulan şeyler gibi, çubukçular gibi davranırsan.
Ah.
Sanki çubuk tutursan.
Sinir oldum ya. Gel gel. Gel yerinden oynamış. Furkan'dan ben çağıracağım, Furkan'dan geleceğim. Oho. Sen kral kralı. Kral kralı. Ne? Ne? Sakın. Sen kendini okulu mu zannediyorsun? Ne? Sen kendini okulu mu zannediyorsun? Gel gel. Sen kendini okulu mu zannediyorsun? Okulu mu zannediyorsun? Yiyemem ben sana, kıyamam. Öldüm ya. Abilerim. Bak öldüğümü duydum.
<laughs>
Gel gel. Gelin böyle. Hop döndüm böyle. Böyle döndüm. Böyle hop böyle.
Şimdi şey yap. Şimdi bırak ayağından onun alnına vur. Ayağının altından. Hızlı değil. Yavaş. Yani şey içinde o şekilde değil. Ayağının altından diyelim, sen ucundan vurursan. Bırak. Bırak, öyle değil oğlum, bak böyle. Altından. Ha. O şekilde. Ama bırakacaksın da bırak.
Baba sen yeter be.
Bırak. Bırak yap. Haydi ayağının altından vur.
Ama ha öldü mü? E? Daha yapacak.
Ayağının altı. O zaman ellerini birleştir. Ellerini birleştir. Bak böyle. Hah, o şekilde. İkisini birleştir. Ulan, o şekilde şimdi alnına doğru götür onun. İstemir daha artık istemir. Bıktı senden. Ha, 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 o şekilde aferin. Tutma, tutma. <laughs> Tamam, bunu da sen kazandın birebir.
Ay ben artık bu sefer de ondan biraz da sessiz kalacağım.